Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle inşallah sesim geliyordur güzel. Bugün sizlerle Brawl Stars'a gireceğiz. Bu arada PUBG gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve takip etmeyi unutmayın.
Rosa is my name, botany's my game.
Şöyle biraz oyunun sesini kısmak zorundayım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Şöyle biraz açayım. Tamam, çok azıcık yeter bence. Çünkü çok ses geliyor bende. Şöyle şunları açayım. Allah ya sesine ya. Arkadaşlar kulaklık varsa lütfen beni dinlerken kulaklık takın. Sesim gelmeyebilir çünkü. Bu arada bakın ne yapacağız şimdi. Evet. Çift hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Görünmezliğe girmeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani giremem daha doğrusu. Hani niye giremem dersin?
Rosa is my name, botany's my game.
Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi şu kayıtta mıydım lan ben bir saniye? Kayıtlıymış. Kayıtta mıyım? Ne? Ay no. Allah rızası için oyuna gir. Allah rızası için. Allah Allah belanı vermesin ya. Of nope. Nono oyundan çıktığı için nope şu an. Nope oynuyorum.
You're having a laugh.
Bra. Bir tane Hadi bakayım geçmiş olsun. Yarın 95 şans lira. Kardeşim Allah razı olsun.
Weed a man weed, darling.
Yürü git. Belanı ver lan. Belanı.
Oh, bother.
Ne oldu bu ana? Hani Mido değil. Yürü git lan buradan. Evet ve 7 8 8 yükümüz oldu arkadaşlar. Şöyle ne yapalım, şunu atalım. 8 tane yüküm var la, sakız sonra. Sakız.
Leave me alone.
Allah belanızı versin ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Ne ara ya? Abim sen daha
Hello, hello, hello.
tek oynuyorsun lan, tek. Tek oynayacağım onu. Küfür ettim yine küfür ettim. Arkadaşlar bu küfürlü bir kanal olacak, haberiniz olsun. Küfür.
Rosa is my name, botany's my game.
Küçüksünüz, 6 yaşındaysınız, lütfen beni izlemeyin. Şimdi ben geçmişin işini uğraşırım. Şimdi senin geçmişin işini ya.
You're having a laugh.
Gel lan seni, gel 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 baba.
Wait a minute.
Gel baba.
Ah, fungus.
Allah belanı versin. Allah senin belanı.
Ay ikidir kaybediyorum ya. Abi lan basmıyor da. 3 kupa gitti Allah'ım.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar bu arada bana lütfen şunlardan atın. Şuraya bakın, 36 olacak ve şunu alabileceğim. Bunu geçtim 30 oldu. Buradan 30 olunca buradan geri gelip bunları da alabiliyorsunuz yani. Yani haberiniz olsun yani. Şunu mesela ben alacağım. Şunu, şu. Şimdi bunu da alabilirim. Ama tabii ki de garanti olsun diye bunu alacağım. Şimdi hani inşallah sesim geliyordur var ya. Sesim gelmiyorsa neyse.
Hello, hello, hello.
Ne ya? Adamların hepsi şey çıkıyor. Leon çıkmadan şans. Arkadaşlar Leon çıkmasını, Leon açmamı istiyor musunuz? Ya yoksa sanki açacağım da. Sanki açacağım da sanki arkadaşlar. Soruyorum size. Açabileceğim de sanki.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Ama arkadaşlar isterseniz ben hemen oyuna para yatırırım.
You're having a laugh.
Bunun gerisi yok kardeş. Gel lan.
You're having a laugh.
Allah belanı versin bot. Allah Allah Allah. Uy. Gelme lan gelme. Senin ben geçmişini.
You're having a laugh.
Geçmiş olsun.
Ready for composting.
Kardeşim özür dilerim. İnşallah bizden değilsindir. Şimdi olsun nasıl bir kanal?
I rose to the occasion.
Allah'ım dur. Allah belanı versin lan, ödüm koptu. Geçmiş olsun.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
İlk 10 puanımız geldi. 20 tane 28 tane şey verdi.
Rosa is my name, botany's my game.
Bana şu an bunlar geliyor. Bak 28 tane şey verdi. Şu an bir kere daha kazanacağım. Bir kere daha. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bana elmas alayım alayım demeyin.
Rosa is my name, botany's my game.
Özelden yazıyorsunuz. Lütfen özelden yazmayın. Instagram'dan yazıyorsunuz. Yazmayın. Ben çünkü yani istemiyorum. Ben istesem yatırırım yani. Değil mi? Ben yatırırım. İstesem yatırırım arkadaşlar. Bana lütfen demeyin. Lan daha bir gün oldu kan. Öteki kanalımda arkadaşlar, öteki kanalımda sıkıntı oldu. Bin takip, 1000 abone indik. Lütfen yeni abone olun. İkinci kanalımda da. Birinci kanalımda arkadaşlar alamıyorum. Üzgünüm. Ama yazıyorsunuz şu anda. Ben artık şu an alabiliyorum yani. Ondan dolayı şu anda alabildiğim için lütfen bana yazmayın.
Adam da bana taktı ya. Takma kardeşim, takma. Aa, adam arkadaş oluyor. Ben seni sikerim ama yaklaşırsan. Ben arkadaş olacağım arkadaş.
Bloomin' heck!
Mal. Senin ben geçmişim. Az siktir ya. Kaç kupa gitti? Kupa gitmesin Allah'ım. Ya kupa gitmesin diyorum. Burada oyun mu oynuyoruz lan burada? Oyun mu oynuyoruz lan burada?
Time to take care of the weeds.
Kupa gitmesin diye. Şerefsizin oğlu. Bir de kupa giydiriyor. Malın çocuğu.
Hello, hello, hello.
Allah'ım ya. Küfür etmek ama arkadaşlar. 18 işte 9 yaşın 17 9 yaşından ay 8 yaşından büyük olun. Yoksa bunu izlemeyin. Ben küfür ediyorum çünkü ben. Yani 9 yaşından büyük değilseniz, yani 8 yaşından büyük değilseniz hiç yani benimle beni dinlemeyin. Bu kanal küfür kanalı. Öteki kanalımda bir tane bile küfür yoktur. Ama öteki kanalımda kapalı. Koydum o kanalı. Spart, Allah belanı versin Spart. İlk ben 5'e ben ilk 5 4'e girmeye çalışmam. Malım. Ben malım, yemin ederim malım. Açayım ben. Arkadaşlar bu arada ne yapıyoruz? Allah, doğru yerdeyim. Arkadaşlar bu arada beğeni ve takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. O bin beğeni de gelelim arkadaşlar. Bin beğeni. Lan bin beğeni lan, 100 beğeni lan. 100 beğeniye gelelim o zaman. Eskiden 1000 beğeniye gelmiştik. Ben 100 demiştim o zaman. 1000 beğeniye gelmiştik eskiden. Yani param yetecek olan yerde puf puf oldu yani. Puf puf. Bu arada param yattığında arkadaşlar size ne alacaktım bence? Dual post alacaktım. Allah senin belanı versin. Allah senin. Senin ben geçmişim. Muhammed. Git oğlum Muhammed. Vallahi koyarım bir tane. Yaklaşma. Koyduğumun çocuğu. Yaklaş. Kanki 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 kanki.
Bloomin' heck!
Lan Allah sizin. Beşinci oldum. Kupa ver. Ha tamam. Verdim. Kaç verdin?
Pedals to the metal!
Yanlışlıkla attırdım. Allah belanızı versin. Çıkış. Peki bir çık gir yapayım.
Video çok uzun sürdü ya. Bir yarım saat yükledim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bir yarım saat kanalı, bir de videoda yarım saat yüklemeye çalışıyorum ya. Arkadaşlarım da yarım saat değil 4 saat yüklemeye çalışıyor bu kadar sürede. Ben en azından yırtıyorum.
Rosa is my name, Botany's my game.
Benim tabletimde mide yok, ondan dolayı yırtıyorum en azından. Arkadaşlarım tabletinde mide var, sıçtılar yani, sıçıyorlar. Tabii ki arkadaşlarımın şeyini söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim kardeşim? Söylemeye gerek var mı? Yürü git lan buradan. Buradan yürü git kardeşim, buradan yürü git. Ben ona demiştim ama. Yanlış oldu.
You're having a laugh.
İkimiz aynı anda aldı.
You're having a laugh.
Allah senin belanı versin. Sin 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 sin.
Hello, hello, hello.
Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı hem de. Hiç hiç hiç. Hiç yakıştıramadım. Cidden.
Time to take care of the weeds.
Lan oğlum ya, bana şu an şey lazım şu an. On elmas lazım lan. On elmas ya. On elmas ya. Başka bir şey istemiyorum ya. O ne ya? Ağladım. Oğlum.
Hello, hello, hello.
Ay. Evet. 50 50 50 50 557 bölü 52 lan 7 diyorum mal ya. Vallahi ben malım ya. Vallahi ben senin ben geliyor. Koyduğumun çocuğu geliyor. Bak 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 bak. Koyduğumun çocuğu. Evet, Ronaldo. Ronaldo sağlarda. Orta attı. Saklandı şu anda. Evet, Ronaldo. Ronaldo oluyor mu? Ronaldo gol mü yiyecek? Evet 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 evet. Messi geldi, onu oluyor. Messi. Ronaldo ölecek mi? Bana bulaşma lan. Ben sikerim. Siktirdim. Söylemiyorum. Sikerim ben, sikerim. Mal çocuk. Mal çocuk. Mal çocuk. Mal çocuk.
Fungus.
Şunu ben siktim çocuğu. Siktim çocuğu. Bunu sakın takip etmeyin. Onu
Rosa is my name, Botany's my game.
kanalı yoktur diyor çocuğun. Çocuk kanalı da yok. Ben niye küfür ediyorsun? Hangisini seçeyim? Bir saniye. Şu an en iyisi buymuş. 5 seviyor. Ben bunu seçeyim. Taktım lan kafaya.
Oyun durdu lan bir üflediğim için. Bir saniye. Oğlum çok vuruyormuş lan bu. 70 oğlum lan. Allah cezamı vermesin. Bak bak. 80 bin bin vuruyor. Benimki kaç vuruyor? Ben niye bunu seçmem? Neyse inşallah birinci oluruz da şey. İnsanlar bunu ben onu şey yapıyorum. İnsanlar kupaya bakıyor, ben şeye bakıyorum ya. Malım ya, ben malım ya. Çok az vuruyor ama bu. Çok az vuruyorsun be kardeşim. Şimdi ben senin geçmişini... Gel Allah senin belanı abi. Abi yemin ederim bir şey yapmayacağım bir dahakine. Abi yaban ya. Anne ben bağırdım az önce. Tamam. <laughs> Ben de demek çok tekrar. Oh be, 10 kupa geldi. Açtık. Geldi. Geldi. Geldi baba, geldi baba. Baba geldi. Geliyor arkadaşlar karakterimiz. He? He? What? Senin ben geçmişini sikmez miyim oğlum? Bana yalan söylemiştir. Siktiğimin çocuğu. Geri de gitmiyor ha. Şimdi ben senin ismini sikmez miyim oğlum? Sikerim oğlum seni. Siktiğimin çocukları ya, yalan söylemişler. Tüh, Allah belanı. Arkadaşlar size demiyorum. Ara lan şunları, ara. Ne diyorsun lan amına koyayım? Siktiklerin çocuklarını şimdi bak görsünler. Ara. Hani nerelere giriyorsun sen ya? Ekran mı gösterir sen mi yaptın anne onu? Sen. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Hoşça kal. Bugünlük videomuz da bu kadar. Bay bay.